Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere EBA sistemine giriş yapmadan mikrofon ve kamera testi yapılabilir mi? Onu anlatacağım. Onun hakkında bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere EBA'nın ders saati gelmeden önce mikrofon ve kameranızın çalışıp çalışmadığını Windows programları yardımıyla görebiliyorsunuz. Ama EBA altyapısını sağlayan Zoom programında bunu çalışıp çalışmadığını deneyebilir misiniz? Evet, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Onu anlatacağım. Öncelikle bilgisayarınıza Zoom programını bir kere kuruyorsunuz. Olmazsa olmazı bu. Zoom programını kurduktan sonra ders saatinden önce Google'a şöyle yazıyorsunuz. Zoom kamera mikrofon test yazıyorsunuz. İlk sayfamızda Test Meeting yazan Zoom sayfasına giriş yapıyoruz. Burada Zoom'un kendi sınıflarının bir tanesinde bize bir görüşme testi yapabileceğimizi anlatıyor. Tabi sayfa İngilizce. İstiyorsanız Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Katıl dedikten sonra karşımıza Zoom programı gelecek arkadaşlar. Bu süreçte sizden izin ver, kameraya eriş, mikrofonumun, bilgisayarımın mikrofonuna eriş gibi bir takım seçenekler gelecek. Siz hepsine izin ver diyeceksiniz. Kameram görmüş olduğunuz gibi şu anda ilk ekranda kameramın çalıştığını gördüm. Demek ki benim kameram Zoom'da, EBA'da çalışmış olacak. Ben bile bile biraz önünü perdeledim. Kameramı gördükten sonra video ile katıl diyorum. Sanki böyle sınıfa giriyormuş gibi izin verdim. Burada bir müzik sesi çalıyor ve bana şunu soruyor. Şu anda zil sesini duyuyor musunuz? Evet, duyuyorum. Siz burada zil sesini duyuyorsanız yes'e basıyorsunuz. Daha sonra benim mikrofonumu test ediyor. Şu anda görüşmemi kaydediyor.
Daha sonra benim mikrofonumu test ediyor. Şu anda görüşmemi kaydediyor.
Kaydettiği görüşmeyi bana dinletti.
Kaydettiği görüşmeyi bana dinletti.
Burada da bir problem yok ise yes diyorsunuz.
Burada da bir problem yok ise yes diyorsunuz.
Daha sonra bilgisayar sesiyle görüşmeye katıl diye bir seçenek geliyor şurada. Önceki ayarlarınız normal ise burada hiçbir yere oynamadan bilgisayarın sesiyle görüşmeye katıl diyoruz. Şuradaki mavi yere de tıkladıktan sonra şu anda kameram görüntümü aktarıyor. Hoparlörlerden sesi duyuyorum. Hocanın sesini duyacağım. Ve mikrofonda test ettiğim için benim de sesim gidecek. Şu anda zaten gördüğünüz gibi. Zaten derse girdiğinizde de karşınıza böyle bir görüntü gelmekte. Bu da demek oluyor ki EBA'da derse girmeden Zoom testi yaparaktan kameranızın, mikrofonunuzun ve hoparlörünüzün çalışıp çalışmadığını bu şekilde kolaylıkla test edebilirsiniz. Kolay gelsin diyoruz.